Antalya Temizlik Hizmetleri Yöneticileri Derneği yönetim ve üyeleri gala gecesinde buluştu. Porto Bello Otel'de gerçekleşen gala gecesinde ANTED Başkanı Nurhayat Altay konuklar ile birebir ilgilenirken geceye Hotel Kat Hizmetleri Eğitimi ve Dekorasyonu Derneği Onursal Başkanı ve Başdanışmanı Hakan Halit Yeni ve TUYED Turizm Yazarları Derneği Yönetim Kurulu Üyesi Halil Öncü de katılan isimler arasındaydı. Toplantıda sponsor Diversey firması adına bir konuşma yapan Stratejik Müşteriler Müdürü Nevra Turhan bir sunum yaparken yaptıkları çalışmaları özetledi ve işbirlikleri için ANTED'e teşekkürlerini sundu.
Ülkemizin içinde bulunduğu bu zor günlerde birlik, beraberlik ve var olabilmek için bir arada olmak bizim için çok kıymetli. Ayrıca geldiğiniz için teşekkür ederim bu duruma istinaden. Sivil toplum kuruluşu olarak derneğimizin iki bin yirmi dört ve sonrası hedefleri arasında turizm meslek yasasının çıkması, departmanımızın okullarda ders olarak e, temsil edilmesi ve meslek mezunları yetiştirmek, üye sayımızı artırarak büyütmek ve federasyon olmak yolunda azimle ilerlemek e, geliyor arkadaşlar. Bunun da e, ilk adımını e, HOTED e, liderliğinde başlatmış bulunuyoruz.
Hotel Kat Hizmetleri Eğitimi ve Dekorasyonu Derneği Onursal Başkanı ve Başdanışman Hakan Halit Yeni, gecede yaptığı konuşmada ANTED'in bu güzel buluşmasında bir arada olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
E, Alanya, Antalya, Fethiye, Marmaris, Bodrum, Ankara, İstanbul, Bodrum, Kuşadası derken sekiz dokuz derneğe çıktık. Çok şükürler olsun. Ee, ne zamandır üzerine çalıştığımız federasyonun da geçen akşam e, Megasaray'da toplantı salonunda oylamayla kararını aldık. İnşallah önümüzdeki sezona, yani fuarın e, otel ekipmanları, iki bin yirmi beş otel ekipmanlarına yetiştirebilirsek, ki yetiştirmeye çalışacağız, yetiştirebilirsek Türkiye Housekeeper'lar Federasyonu çatısı altında gücümüze güç katarak Türkiye Housekeeper'lar kendini en güzel şekilde ifade etsin diye bir güç birliğiyle ortaya çıkacağız. O da sizlerin desteğiyle olacak inşallah.
ANTED Başkanı Nurhayat Altay, toplantıda HOTED Onursal Başkanı ve Başdanışmanı Hakan Halit Yeni'ye yaptıkları başarılı çalışmalar nedeniyle bir teşekkür plaketi sundu. Gala canlı müzik ve eğlenceyle geç saatlere kadar sürerken konukların isteğini kıramayarak sahneye çıkan HOTED Onursal Başkanı Hakan Halit Yeni söylediği birbirinden güzel şarkılar ile büyük alkış aldı.
Unutulmuş isimlerden bilinmez ki nasıl nerede Şimdi yalnız albümlerde eski dostlar, eski dostlar.
Arkadaşlarımızın yan, yanımızda olmasından son derece mutluyum. Böyle bir akşamda bizi yalnız bırakmadıkları için teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir fuarın ardından bu gece ANTED Antalya Derneğimizin galasına katıldık. Nurhayat Başkanımın daveti üzerine. Çok güzel bir akşam geçiriyoruz. İnşallah nicelerine diyorum.